Evet arkadaşlar, İslam kültürü ve medeniyetindeki önemli çalışmalardan birisi Kündekari olacak. Burada Edirnekari, Kündekari, devamında dini musiki ve diğer sanat dallarından bahsedeceğiz. Bu sanat dalları yine ÖSYM'nin sevdiği, ara ara getirdiği başlıklar olacak. Gerçekten hani bu sanat dallarıyla ne kadar övünsek azdır arkadaşlar. Her alanda yazıdan tutun, altından tutun, hat sanatı, işte dini musikisi, efendime söyleyeyim ebrusu, pek çok sanatta iyi işler yapmışız ve bu kültürü, bu medeniyeti zirveye taşımışız. Peki kündekari nedir? Kündekari arkadaşlar gördüğünüz üzere ahşap ile ilgili bir sanat. Fakat çivi veya tutkal kullanılmıyor kündekârda arkadaşlar. Geometrik şekillerin iç içe geçmesiyle beraber oluşturuluyor. Şu şekilde mesela iç içe geçiriyor ve daha sonra ahşap şişer biliyorsunuz nem aldıkça. Böylece kenetleniyor arkadaşlar. Kündekari sekizgen, beşgen, yıldız gibi geometrik şekillerin iç içe geçmesiyle beraber oluşur. Yani milimetrik hesap gerektiren bir sanattır. Çivi veya tutkal kullanılmaz. Genel itibariyle mihrap süslemelerinde kullandığını görüyoruz. Mesela Çorum Ulu Cami, Birgi Ulu Cami, Bursa Ulu Cami. Mesela burada bir zirvedir arkadaşlar. Aynı zamanda gezegenler bile tasnif edilmiştir, gösterilmiştir. Böyle bir zirvedir. Bu şekilde kullandığını görüyoruz. Bunun adı ne? Kündekari. Bir de Edirnekari var. Edirnekari dediğimiz olay ise arkadaşlar mobilyalarda kullanılır. Yine ahşap ile ilgili bir husus. Ahşap üzerine boya ile yapılan süslemelerdir. Burada çivi kullanılır. Hani normal bir mobilya çünkü. Tutkal kullanılır. Bunun süslenmesidir arkadaşlar. Bu şekilde süsleme motiflerin oluşması da Edirne'den çıkmasından ötürü bir dönem Osmanlı'nın başkenti çünkü bu şekilde isimlendirilmiş Edirnekari adını aldığını görüyoruz. Kündekari ve Edirnekari bu anlamda ne olacak? Ahşap üzerine motiflerle ahşap ile ilgili kavramlar olarak ifade edecek. Ve gelelim dini musikiye. Evet. ÖSYM'nin sevdiği, ara ara sorun getirdiği kavramlarla beraber karşımıza çıkan ve özellikle son bir iki yılda mersiye, naat vesaire, tevhid, münacat bunlara yöneldiğini gördüğümüz bir başlık dini musiki. Bakalım dini musikideki olay ne? Önce formlarla başlayalım. Burası bir tık arka planda. Hani bir girizgah olsun. Terennüm nedir? Arapların sesle yaptığı namelere terennüm adı verilir. Gına şiirle söylenen nameler. Yani şiirle söylerken böyle sesler çıkartmaları. Hüda Hazreti Osman dönemine kadar kullanılan form. Sinat Hazreti ise Hazreti Osman dönemiyle beraber kullanılmaya başlanan form. Bunlar giriş olarak böyle bu kavramları hani dini musikin temelini görmek adına ekledik arkadaşlar. Peki Kindi, Farabi burada da <laughs> peşimizi bıraktı mı? Bırakmadı.
Din psikolojisinde varlar. Burada dini musikide varlar. İslam <laughs> felsefesinde varlar. Arkadaşlar İslam filozofları çok yönlü. Sadece bir alanda iş yapmıyorlar. Nasıl ki siz hem tarihe çalışıyorsunuz, hem coğrafyaya, hem matematiğe, hem mevzuata, hem eğitime, hem <laughs> ÖABT'ye. O dönemde de hem astronomi, hem psikoloji, hem sosyoloji, hem tıp, hem felsefe çalışmışlar. Ben bunu söylüyorum. Şu an bizim bu sınava hazırlanan öğrencilerimiz Serkan Bey önceki yıllarda yaşasa valla filozof. Yani filozof olurlar diye çok yönlüler. Filozoflar da çok yönlü. Mesela Kindi musikiye dair eser yazan ilk İslam filozofu Kindi arkadaşlar. Evet. Farabi Muallim-i Sani olarak isimlendirilir. Farabi arkadaşlar. Şimdi bakın dikkat edin. Felsefede Muallim-i Sani. Fakat burada Muallim-i Evvel. Bak dikkat. Kendisi Musikel Kebir adında bir eser yazacak ve dini musikide arkadaşlar Muallim-i Evvel olarak isimlendirilecek. Dikkat etmekte fayda var. Müzik aletleri üzerine, musiki aletler üzerine yaptığı çalışmalarla karşımıza çıkıyor Farabi. İbn Sina müziği zaten kullanıyor. İbn Sina arkadaşlar özellikle akıl hastalarının iyileşmesinde müzik kullanıyor arkadaşlar. Su sesi, ritim tutturuyor onlara. Eşşifa, Ennecat, Danişmentname-i Ali'de arkadaşlar burada müziğe yer veriyor. Urmevi Kitabul Edvar sınav sorusu olarak gelmedi. Nüse ve Muni'nin mucidi kendisi. Farabi'ye dikkat etmenizi özellikle istiyorum. Kindi ilk olduğu için dikkat etmenizi istiyorum. Ve gelelim Itri'ye. Serkan Bey, Itri hangi paranın arkasında? 100 lira mı 200 lira mı? 100 liranın arkasında. Mevlana'ya benzetilir ama Mevlana değil. Itri'dir. Itri sınav sorusu olarak geldi. ÖSYM'nin o sorusunu ben biraz eleştirdim açıkçası. Yani biraz soru paragrafta verdiği bilgi az bir bilgiydi arkadaşlar. Bahsedeceğim size birazdan sorunun kökünden. 2012 yılı UNESCO tarafından Itri yılı ilan edildi. Teravih namazı sırasında makam değiştirme, müezzin makamlarının oluşturulması arkadaşlar Itri tarafından oluşturuldu, geliştirildi. Ezan makamları, segah tekbiri, kurban bayramı tekbiri, o bestesini veya işte efendime söyleyeyim günümüz kullanılan formunu oluşturan kişi. Yani sözün kendisini değil, oradaki makamı oluşturan kişi. Sabah sabah makamıyla, öğle uşak, ikindi rast, akşam segah, yatsı ise Hicaz makamlarıyla oluşturuluyor, okunuyor arkadaşlar. Tabi biliyorsunuz ezan sadece düz tek bir makamda okunuyor. Mesela sabah ezanın bir okunuşu var.
Apayrı bir ses. Mesela akşam ezanı biraz hızlı okunur değil mi? Seri. Yatsı mesela uzun uzun okunur. İşte bunları, bu makamları oluşturan ıtri. Arkadaşlar ÖSYM'nin sorusunda dedi ki işte burada bahsetti Itri'den kendisi. Itri'nin hayatından işte yaptıklarından bahsetti. Itri bir Türk, tamam mı? Soruda da diyor ki işte Türk İslam musikisinin gelişmesine ön ayak olmuştur. Bunu yazmış. Ama üstte herhangi bir şey vermemiş. Yani Itri'nin adı da biraz böyle hani garip olduğu için Türk olduğunu bilmeyebilir insan. Belki bir İranlı, Fars olduğunu da düşünebilir değil mi? Bu yönüyle ÖSYM'nin o sorusunu ben biraz eleştirmiştim açıkçası. Biraz daha açık soru yazabilirsiniz yani sayın hocalar. <laughs> Evet. Musiki çeşitleri cami musikisi, tekke musikisi, cami ve tekke musikisi. Bu üçünden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde de görsellerde de görüyorsunuz zaten. Cami musikisiyle başlayalım. Cami denince aklımıza ezan gelir değil mi? Ezan iç ve dış ezan diye ikiye ayrılır. Cuma vakti ne yapılır? İçeride bir ezan okur müezzin. Bu iç ezandır. Dış ezan ise minarelerden okunan böyle, Allah ezanlarımızı susturmasın arkadaşlar. Kimseye izin vermesin. Dış ezan denir. Tesbih dediğimiz olay zaten namazın sonunda hani çekilen zikir, tesbih. Ve gelelim temcit. Ben bunu soru olarak bekliyorum arkadaşlar. Temcide yıldızımızı, yıldızlarımızı attık. 3 aylarda, bakın dikkat edin. Yine yeşillenelim, atama yeşil olsun. 3 aylarda Recep'in ilk gecesinden Ramazan'a kadar. Bakın Recep, Şaban, Ramazan değil mi? Recep ve Şaban'da Ramazan'a kadar okunur. Ramazan'da ise sahurda okunur arkadaşlar. Burada minarelerde şimdi ezan okunuyor zaten. Bir de ezandan ayrı olarak okunan dualardır temcid. Bu devam ediyor arkadaşlar. Belki hani o an duymuyorsunuzdur veya şey yapmıyorsunuzdur. Ülkemizde de devam ediyor. Bazı ilçelerde belki fark ediyorsunuzdur. Minarelerde ezandan ayrı olarak yapılan dualardır. Yani 3 ayların girdiğini haber veriyor. Bak diyor, 3 aylar girdi, haberin olsun diyor. Evet, bu şekilde temcidi gördük cami musikisinde. Tekke musikisinde zikirler var. Şurada nefes var son kısımda. O da önemli. Burada arkadaşlar hani tasavvufi bir durum söz konusu anlayacağımız üzere. Kuut zikrinde diz üstüne çökülerek ne yapılıyor? Baş sağa sola savruluyor arkadaşlar. Devranda ayakta kol kola girilerek yapılan zikir. Devran zikri. Ayakta kol kola. Bu üçü detay, bilginiz olsun. Kıyam ise yine ayakta olur, öne doğru eğilerek yapılan zikir. Mesela şuraya bakın. Ayakta öne doğru eğilmiş arkadaşlar. Burada ben kıyam zikrini görüyorum. Oturarak yapsalardı kuut zikri olurdu. Burada ben soru olarak bekledim nefes. Alevi Bektaşi düşüncesinde Bektaşilerin arkadaşlar okudukları duaya verilen isimdir. Nefes. Nefes bunlar arasında soru olarak gelme olasılığı daha yüksek. Bilginiz olsun. Genelde böyle farklı olan şeyleri ÖSYM seviyor. Evet, bir diğeri şul. Arkadaşlar şul şu.
Arapça sözlerden oluşur, Türkçe'de de anlaşılır. Şuul bu. Genelde ilahilerde bu kullanılıyor arkadaşlar. Yani şu an telif yemeyelim diye buraya müzik açamıyoruz ama yine şeyini yapabilirsiniz siz. YouTube'dan bakabilirsiniz. Aslında pek çok ilahide şuulu görüyoruz. Arapça sözlerden oluşur. Türkçe'de yani yarı Arapça yarı Türkçe ifadeler. Mevlevi ayinine arkadaşlar sema adı verilir. Sema. Durak nedir? Tekkede zikir esnasında hani durulduğunda okunan, dinlenme sırasında okunan dualara verilen isim. Mevlevi ayinine sema adı verilir. Bu şey var ya Serkan Bey, gördünüz mü bilmiyorum internette. Tam semaya başlayacaklar. Semazenler. O sırada kedinin biri geçiyor şeyden tam böyle ortadan. O sırada semazenler Allah diye böyle bir şey yapıyor. Kedi var ya, 9 candan birisi gidiyor. Onun, o aklıma geldi şu an. Nereden geldiyse. Neyse. İlahi, naat, sala ile devam edeceğiz arkadaşlar. Cami ve tekke musikisinde ilahi. Yani ilahi hem camide vardır hem tekkede vardır. Bu sebepten ötürü Allah sevgisi, peygamber sevgisi dile getirilir. Naat sınav sorusu olarak gelir arkadaşlar. ÖSYM bu ifadeyi seviyor, ekliyor. Hazreti Peygamber'e olan sevgi gösteriliyor ise bunun adı naattır. Sala nedir peki? Dua, namaz gibi anlamlara gelir. Hazreti Peygamber'e Allah'tan rahmet ve selamın iletildiği sözlerdir. Bu şekilde selaları şey yapabiliriz. Bunun içeriği çok daha geniş tabii ki. Bu sayfada naat soru olarak bekliyorum kendisini. Bilginiz olsun. Evet, tevşih. Mevlid ve miraci okunurken ara verildiğinde, mesela burada hocalar okuyor, tamam mı? Ara verildiğinde burada cemaat ne yapar arkadaşlar? Devam eder. Sözlere devam eder. Mesela tekbire devam eder. Buna tevşih adı verilir. Mevlid nedir? Hazreti Peygamber'in doğumunu kutlamak için. Hatta ne diyoruz? Mevlid-i Nebi diyoruz değil mi? Kutlamak için oluşturulan sözler. Ve akla gelen ilk şey Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat eseridir. Şu an günümüzde hala aslında okunan sözler Süleyman Çelebi'ye aittir. Miraciye, Hazreti adı üstünde Miraç, Hazreti Peygamber'in miraca çıkması ve bu doğrultuda oluşturulduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada tevşih mesela soru bankalarında görürsünüz. Biraz daha arka planda soru bankalarında karşınıza çıkar. Dikkat etmekte fayda var cemaatin bunu söylemesine. Ölen bir kişiyi anacağız. Bak, bizde şey bitmiyor ki. Yani düğünler, dernekler ve ölüm ağıtlar vesaire bitmiyor yani. Yeter ki şey olsun. İleri 3 noktayı yaşıyoruz arkadaşlar. Mersiye de ölen bir kişiye duyulan ağıt. Hatta şey var ya, ölüde onu son zamanlarda çıkıyor, bilmiyorum gördünüz mü hiç?
Diyor ki cenazede ağlanır. Ha, sektör yapmışlar. Diyor ki düğünde oynanır. Ne sektörler <laughs> var ya, yemin ederim. Ölen kişiyi anmak için, onun iyi özelliklerini belirtmek için oluşturulan eserlere mersiye denir. Burada mersiye denince akla arkadaşlar Ehl-i Beyt, Kerbela olayları geliyor aslında. Kerbela, o mesela İran'da Şiiler, aman Allah'ım mersiye deyince oturun onları izleyin. Ya müthiş, müthiş mersiyeler döküyorlar arkadaşlar. Ve Hazreti Hüseyin'i anmak adına vesaire görüyoruz. Kaside nedir peki? Kastetmek, birini övmek, birini kastederek o övgüleri o kişiye iletmek. Kaside. Allah, peygamber veyahut arkadaşlar bir dini önderin. Burada ne yapılması? Övülmesidir. Türleri soruya dönüşüyor işte bak. Türlerine dikkat edin. Eğer Allah'ın bir olmasından bahsediyor ise tevhid. Mesela size bir kaside verecek. Diyecek ki bunun konusu nedir? Çıktı arkadaşlar, yine çıkar. İşte Allah birdir, tektir, vahdaniyet, ahad, bunları verir, tevhidi buluruz. Eğer Allah'a bir yalvarma söz konusu, mesela işte atıyorum tövbe ediyordur, yalvarıyordur kasidede, beytte, münacaat. Hazreti Peygamber anlatılıyorsa sorusu böyle geldi arkadaşlar. Naatlı cevap zaten. İşte zaten Peygamber, Resul, Nebi bu ifadeleri görseniz ne yapacaksınız? İşaretleyeceksiniz. Allah'ın birliği, tevhid, Allah'a yalvarma, münacaat, Allah'a müracaat ediyor. Öyle kodlayın. Hazreti Peygamber'den bahsediyorsa da naat olarak isimlendirilir diyoruz. Evet, burada dini musikide ilkler önemli. Dini musikide arkadaşlar ayrıca o son kısımda bahsettiğimiz işte kaside, mersiye, bunlara dikkat etmekte, şul, bunlara dikkat etmekte fayda var. Ara ara getirir. Özellikle ben son birkaç yılda bu şeye yöneldiğini görüyorum ÖSYM'nin. İşte mersiyesine, naata, münacata, tevhide, kasidenin bölümlerine dikkat edin. Gelelim halıya. Arkadaşlar halıda bir detayımız yok. Osmanlı'da köklü bir geçmişe sahiptir. Zaten batıda ne yapılıyor işte? Osmanlı halısı mesela değil mi? Halıcılıkta şeyiz, hani dokumacılıkta. Dünyanın en eski halısı ise şu gördüğünüz pazırık halısı olarak da bilinir. Ulaşan en eski halı. Peki naat nedir? Naat sınav sorusu olarak geldi arkadaşlar. Naat sanatı, bakın dikkat edin. Hat sanatı ile şurada gördüğünüz yazılan bir yazıyı oyma, bak oyduk, kakma, kabartma, yakma gibi tekniklerle ahşaba işlemektir. Burada ben oyma, yakmayı görüyorum arkadaşlar nahtta. Devam ediyorum. Bir de karıştırılan yer bu zaten. Katı sanatı ve naht karışıyor. Bakın şimdi. Katıda bir motif var, tamam mı? Bak bir motif var veya bir şekil var veya bir yazı var. Ben bunu oydum, çıkarttım bak.
Bu motifi buraya yaptım. Bunu kestim, biçtim, oydum. Bunu çıkarttım. Aldım, başka bir şey yapıştırdım. Bunun adı katı arkadaşlar. Öncesine geldim. Bakın öncesine geldim. Burada mevcut bir şeyi buraya yakarak veya oyarak böyle bir levha oluşturdum. Bunun adı arkadaşlar nedir? Naat sanatı. Mesela Sami Yusuf o Hasbi Rabbi duası şey var ya, ilahisi. Onun sonunda ne yapıyor? Allah lafzını aslında burada naat sanatıyla beraber oluşturuyor. Mesela onu izleyin, bilmeyen yoktur. Ki zaten ben bu cihana sığmazam deyince bizde özdeşen parçalardan <laughs> birisi o, biliyorsunuz camiada arkadaşlar. Evet, naat bu şekilde, katı bu şekilde oydum, çıkarttım başka bir şeye, bir derinin üstüne veya farklı bir şeye ne yaptım? Yapıştırdım. Katı kat kat oldu. Başka bir katı aldım, diğer kata ekledim arkadaşlar. Böylece İslam kültürü ve medeniyetinde 5 sorunun geldiği başlığı bitirmiş olduk sizlerle. Hayırlı uğurlu olsun. Tabi zaten gördünüz az önce, bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Şimdi burada sorularımız var. Bakalım olay anlaşılmış mı? Bu videoları izlerken böyle alıp cipsinizi öyle mi izlemişsiniz? Veya not tutmuş musunuz? Şimdi göreceğiz. Bakalım sizdeki durum ne? İlk soru gelsin. Muaviye Halifetullah unvanını kullanmıştır. İlk videoda anlattım arkadaşlar. Muaviye bu ünvanı kullandı mı? Durdur videoyu. Durdur. Şimdi oynat. Evet arkadaşlar, Muaviye o dönemde bir baskı, topluma baskı gösteriyor. Ve ünvanına Allah lafzını ekliyor ki biraz daha saygınlığı artsın. Bunu deniyor. Ebu Davul Efendi bize doğruyu gösterdi. Devam ediyorum. Ahi Teşkilatı'nın Osmanlı'daki adı Beytülmal olmuş mudur? Doğru mu yanlış mı? Durdur videoyu. Durdur. Durdur. Evet, oynat. Bakalım arkadaşlar, Ahi Teşkilatı deyince aklımıza ne geliyor? Lonca geliyor değil mi? Beytülmal hazine ile ilgili bir ifade. Ahi Teşkilatı'nın Osmanlı'daki karşılığı lonca. Buradaki olay ne? Esnaf ve zanaatkarlar diyorsa ne? Ahi Teşkilatı loncayı göreceğiz. Bunları değerlendireceğiz. Mesela bir de ahlak, genel ahlakın düzenlenmesi vardı. O da Hisbe Teşkilatı'ydı. Teşkilatlara dikkat. ÖSYM teşkilat seviyor. Endülüs'te yerli mimariyle Müslüman mimari dokusunun etkileşimiyle oluşan yeni mimari yapıya Reconquista denir. Doğru mu? Yanlış mı? Durdur. Oynat. Arkadaşlar Reconquista dediğimiz olay, hatta Emeviler Endülüs Emevi anlatırken racon kesme diye bahsetmiştim ilk videolarda Siyer İslam tarihinde arkadaşlar. Buradaki ifade müdeccel, müdeccel, müdecardır. Reconquista ise oradaki Müslümanları sınır dışı etme, uzaklaştırma politikasına verilen isim diyoruz. Gelsin bir diğer soru arkadaşlar. Mimaride kabartmalı gölge oluşturma sanatına mukarnas adı verilir mi? Durdur videoyu.
Cevabını ver, oynat. Arkadaşlar mukarnas dediğimiz olay ÖSYM'nin sınav sorusu yaptığı bir başlık. Mukarnas burada geometrik şekillerle mesela minarenin dışında bir kabartma oluşturma, bir şekil oluşturma yoluyla bir gölgelendirme diyebiliriz. Ve bu doğrultuda da ÖSYM'de sınav sorusu yapmıştı. Arkadaşlar bu sorular eğer doğru cevap veriyorsak demek ki konu oturmuş. Demek ki bir noktaya gelmişizdir. Ama yanlışlarımız çoksa ama tekrar edeceksiniz. Bunlar önemli. Bir mumyalık katı üzerinde silindirik veya sekizgen mesela çoktan gövdeli, çokgen gövdeli, içten kubbe, dıştan konik ya da piramidal çatı ile örtülü mezar anıtı. Arkadaşlar bunun adı, şimdi burada şey eksik çıkmış. Bunun adı nedir? Bunun adı arkadaşlar hepimizin bildiği üzere kümbet değil mi? Silindirik, üstten de arkadaşlar nedir? Konik olacak ve böylece bir mumyalıkla beraber karşımıza çıkıyor. Kümbet arkadaşlar. Kümbeti de bu şekilde görmüş olduk. Evet. Şeyh Hamdullah. Aha geldi. Sınavda da çıkacak belki. Hattatların piri Şeyhül Hattatin ve Kıbletül Küttab hattatların kıblesi olarak bilinir. Bakın durdur videoyu. Durdur. Durdur. Şöyle bir oynat. Arkadaşlar Şeyh Hamdullah'tan bahsettik. Kendisi Kıbletül Küttab dedik. Şeyhül Hattatin dedik değil mi? İlk en önemli şeyh dedik. Ve bu şekilde karşımıza çıktı. Şimdi doğru ve yanlışlardaki şeyi butonlara arkadaşlar yorumlara çökün. Kaç doğrunuz var, kaç yanlışınız var bir görelim orada. Ve yanlışımız çoksa tekrar yapmayı unutmayın arkadaşlar. İslam kültürü ve medeniyeti böylece tam 5 sorunun geldiği yeri sizlerle beraber bitirmiş oluyoruz. O kutsal yazı çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Bir dersin sonuna sizlerle beraber gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Bakın zorlu bir süreçten geçiyorsunuz. Elimizden geldiğince zaten yardımcı olmaya çalışıyoruz. Maddi manevi sizi desteklemeye çalışıyoruz. Güzelce konularınızı pekiştirin arkadaşlar. Videoyu mümkün mertebe böyle 2x'te, 1.5x'te değil, böyle anlayarak, özümseyerek gidin. Bunlar sözel dersler. Üzerine konuştuğumuz şeyler muhakkak ya çıkmıştır ya çıkacak şeylerdir. Siz de ne yapacaksınız? Kendinize inanacaksınız. Kendinize güveneceksiniz. Güzel bir şekilde çalışıp sorularınızı çözüp Allah'ın izniyle de bu sınavdan güzel bir puan alacaksınız arkadaşlar. Burada sınav psikolojisini sürdürmek de çok önemli. Yani burada ya hocam bu bilgi zaten ne var ki deyip üstünkörü geçersen sınavda o an heyecanla, o an stresle unutabilirsin. Bakın bunu görüyoruz, üzülüyoruz. Mesela arkadaşımız atıyor diyor ki ya hocam diyor ben bu soruyu sınavdan sonra baktım ne kadar kolaymış ya diyor. İşte bu neyle ilgili biliyor musun? Çalışırken iyice özümsemen lazım ki sınav anında stres gözüne perde indirebilir değil mi?
Bunun önüne geçmen lazım. Onun için vaktimiz varken özümseyerek ilerleyin. Tekrar ederek ilerleyin. Mesela ben bir konuyu işledim. Konuyu bitirdim. Videosunu izledim. Hemen sorusunu çöz. Hemen çıkmış sorusunu çöz. Yeni konuya geç. Eskiyi de tekrar ederek ilerle. Eskiye dön, tekrar yap. Konu, soru, tekrar. Yeni konuya geçtim. Konu, soru, döndüm, tekrar yaptım arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyin. İnşallah güzel haberlerinizi alalım, atama haberlerinizi alalım. Bir sonraki konuda, bir sonraki videoda görüşmek üzere.